Selamlar. Kısa bir süre önce Facebook'ta piyasada satılan kırma sayıkalarla ilgili bir bilgilendirme içeriği paylaşmıştım. Bu konuyla ilgili burada biraz daha detaylı bilgi vermek istedim. Çünkü bu durum sajica beslemeye niyetlenen arkadaşlar için ciddi şekilde sorun olmaya başladı. Hele ki bazı arkadaşlar aquarium kurup balıkları aldıktan sonra heyecanlarını paylaşmak istiyorlar. Akvaryumlarının ve balıklarının görüntülerini benimle paylaşıyorlar. Fakat bir bakıyoruz ki balıklar sajica değil. Hatta ben size bulabildiğim bazı yazışmaları ve görüntüleri isim vermeden sizinle paylaşayım, siz de görmüş olun. Yani bir arkadaş heves etmiş, tank kurmuş e, ya da akvaryumunu bozmuş sayıkaya çevirmek için. Sonra balık almış, koymuş akvaryumuna. altı ay sonra bir şekilde e, üremeyle alakalı bir şey sormak için bana video atıyor ve bir bakıyoruz ki balıklar sajica değil. Koskoca altı ay geçmiş, dile kolay. E, yani adamın birinde güzel bir balık görüyorsunuz, hevesleniyorsunuz. Benim de böyle bir balığım olsun diyorsunuz. Bir uğraş, masraf, tank kur, balıkları al. İşte sonra e, büyüt aylarca, yavru bekle, ha geldi ha gelecek derken biri çıkıyor diyor ki kardeş bu balıklar sajica değil. Yani <laughs> e, bir anda böyle bir yıkımla karşı karşıya kalmak çok kötü. Ve bu durum sıklıkla yaşanmaya devam ediyor maalesef. Bu yüzden böyle bir video yapmaya karar verdim. E, bu başına gelen için e, çok kötü bir durum. Bu hakikaten çok kötü, çok heves kaçıran bir durum. E, yani bugün balık büyütmek kolay değil. Hem zaman hem emek istiyor. Aquarium kurmak da kolay değil. Hem masraflı hem zahmetli bir iş. Yani her balık da her zaman bulunmuyor. Gerçi e, sajica bulunamayan bir balık değil aslında ama her zaman her yerde olmayabiliyor. Bazen kolay bulunuyor, bazen hiçbir yerde olmayabiliyor. Yani canı sajica almak isteyen şak diye bulamayabiliyor. Ama sajica da öyle bir balık ki görüntü olarak insanı aquarium hobisine başlatan, e, akvaryumu sevdiren bir güzellik. Bu yüzden sajica hevesine giren bir insan diğer türler gibi işte bulduk bulduk bulamadık başka bir şey alırız diyemiyor. Mutlaka sayıkayı bulana kadar arıyor. Yani yakınlarda yoksa uzaklarda bulma mücadelesine giriyor ki uzaktan balık almak zaten başlı başına zahmetli bir iş. Genelde otobüsle yollanıyor zaten biliyorsunuz. O otobüste gece yarısı gelse bir dert, sabaha karşı gelse bir dert. Mesai dersi, mesai saatinde gelse başka bir dert. Zaten balıkların masrafı haricinde nakliye meselesi de olduğu için masrafı da daha ağır oluyor. Hadi diyelim çok heveslendik, İstedik, bütün bunları sineye çektik, aldık balıklarımızı. E, bütün bunların üstüne alınan balıklar da kırma çıkınca gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Yani bir de bu arkadaşlar balıklarını bana gösterdiği için balıkların e, sayık olmadığını da ben tespit etmiş oluyorum. Ve o arkadaşların hayal kırıklıklarına şahit oluyorum maalesef. Ben de e, benim başıma gelmiş gibi üzülüyorum gerçekten bu arkadaşlar adına. Bu yüzden sajica almayı düşünenler böyle goller yemesin diye, böyle can sıkıcı durumlara düşmeyin diye Bu videoda elimden geldiği kadar detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Bana gönderilen video ve fotoğrafların haricinde sosyal medyada gördüğüm iyi ve kırma sayıka örneklerini de bol miktarda paylaşacağım. Tabii bu bilgilendirme içeriği olduğu için görselleri izinsiz kullanacağım. O yüzden isim vermeden paylaşacağım. E, maksadım kimsenin balığına, tezgahına çamur atmak değil. Maksadım sadece bu türe heves eden arkadaşları korumak. E, başka bir amacım yok. Sadece bu doğru balık, bu yanlış balık demek. Yani bu kırma balık demek. Ayrıca kırma balık satanları ifşa etmek aslında hiç fena olmaz ama insanların ekmeğiyle oynamak e, bize yakışmaz, istemiyorum yani. Çünkü kırma balığı genelde aquarium pet shoplar satıyor ve balığı almaya giden kişi akvaryumcuda sayıka diye gösterilen balığı, yani heves edip almaya niyetlendiği balığa benzetemeyince işte bu biraz değişik geldi. Bunun sayıka olduğuna emin miyiz diye sorulduğunda akvaryumcular ısrarla diyor ki ya işte daha tam renklerini vermedi ya da işte şu an streste ondan öyle görünüyor ya da sayıka zaten böyle olur gibi doğru olmayan şeyler uydurarak sırf balığı satmak için müşteriyi aleni ve kasti bir şekilde kandırarak bunu yapıyorlar. Yani bunu neresinden tutarsanız tutun bu elinizde kalır. Bu çok ayıp. Hiçbir şekilde mazereti aması olmayan bir davranış. Yani ticari alaka olan biri bunu yapmaz. Allah korkusu olan zaten yapmaz ama maalesef bu durum ciddi miktarda sıklıkla yaşanıyor. Aslında bu pet shoplar ifşa edilmeyi hak ediyorlar. Çünkü bazı insanlar gerçekten çok zor para kazanıyorlar. Ve bu, bu kazancı bu şekilde insanları kandırarak almanın ne olursa olsun bir mazereti olamaz. Ama biz yine de böyle bir ifşaat yapmayalım. Ee, insanları e, bilgilendirerek bu sıkıntıyı aşmaya çalışmış olalım. Yani bu insanları da Allah'a havale edelim. Ve devam edelim. Ben e, şimdi yavaş yavaş yavrudan itibaren sayıkanın ne şekillere girdiğini anlatmaya çalışayım size. E, dişi yumurta dizdikten sonra dördüncü beşinci günde yumurtalar çatlar. E, yani yumurtalarda titreşim başlar. Titreşim başladıktan on gün sonra falan yavrular e, yüzmeye başlarlar. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi azar azar günlük su değişimi yaparsanız ve her gün bir öğün canlı artemia verirseniz e, sadece bir hafta sonra yavrular beneklenmeye başlarlar ve kendilerinden büyük koca koca granül yemleri bile dişleyecek hale gelirler arkadaşlar. E, akvaryumda yumurta varken veya e, yavru varken, yeni yavru varken e, su değişiminin çok sık yapılmaması gerektiğini e, savunan bazı görüşler var. Yani ben e, bu bana göre kesinlikle doğru değil. Ne yumurtaya ne yavruya hiçbir zararı olmaz su değişiminin. Aksine çok faydası olur. Az ve sık su değişiminin faydasını bir önceki videoda uzun uzun anlattım. E, bir buçuk sene her gün su değiştirdiğimi söylemiştim. E, ben suyu sayıkalar için her gün değiştirmiştim ama akvaryumdaki bronz çöpçüler de bundan nasiplendi.
üç santimde o, o çöpçüler ben aldığımda ama sayıkaların yanında taze su yiye yiye böyle dana gibi oldular. Bu da aslında sık su değişiminin faydasının kanıtıdır. O yüzden iyi bakarsanız yavrularınız bir haftada beneklenmeye başlarlar ve aynı hızda büyümeye devam ederler. Birinci ayda e, benekler dikey çizgilere dönüşmeye başlar. İki aylık civarı olduklarında çizgiler iyice belirginleşmiş olur. Hatta halk, halk arasında e, T-bar ciklet olarak bilinmesine sebep olan o karakteristik e, T çizgileri kolaylıkla görülmeye başlar ve gözleri mavileşir. Bu noktadan itibaren e, yavrular altı yedi aylık olana kadar dişi erkek e, ayırt edilemez ve dış görüntüleri de aynı olur. Bu boylardaki yavruların e, üst yüzgeçlerinin sadece uç, uç kısımlarında bir kızıllık vardır. Bu sizi yanıltmasın, bu yavru rengidir. Erkeklikle alakalı bir kızıllık değil bu. Bu boylarda cinsiyetini henüz belli etmemiş e, sayıka yavrusu almaya niyetlenirseniz anne babayı görmeden e, almayın. E, anne babayı mutlaka görün veya e, tanıdığınız, güvendiğiniz birinden alın. Çünkü e, bazı türlerin yavruları birbirine benzer. Yani hata payınız daha fazla olur. O yüzden e, ya anne babayı görün ya da güvendiğiniz birinden alın. E, yavrular altı yedi ay sonra yeterli büyüklüğe ulaştıklarında e, gövdelerinden önce kuyruk ve yüzgeçleri renklenmeye başlar ve dişi erkek ayırt edilmeye başlarlar. Dişinin kuyruk ve yüzgeci sarıya dönerken erkeğinkiler mor kırmızı arası bir renge döner. Bunlar e, şu an gördükleriniz yeni cinsiyet belli etmiş altı yedi aylık civarı yavrular. E, sarı kuyruklular dişi, kırmızı olanlar da erkek. Cinsiyetini belli ettikten bir iki ay sonra da e, renkleri tam olarak oturduğunda, yani gövde, gövde olarak da renkleri oturduğunda keyif vermeye başlarlar ve bu noktadan sonra oluşan form ve görüntü sadece sayıkaya özgüdür arkadaşlar. Yani normal renkleri balığın bellidir ve yumurtlama dönemlerinde karardıklarında da renkleri bellidir. Hiçbir zaman başka balıklara benzemezler. Dediğim gibi dişiler belirgin sarı renkte yüzgeç ve kuyruğa sahiptir. Erkekler de mor kırmızı arası bir renge sahiptir. Kararma harici hiçbir etken bunu değiştirmez. Gövdelerinin e, ikisinin de, dişinin de erkeğin de gövdelerinin üst kısmı e, yüz ve kafayı da kapsayacak şekilde sarı bir e, bölgesi vardır sırtında. Bu dişilerde erkeklere göre biraz daha incedir ama dişilerde de vardır. Gövdelerinin karın kısmı da aslında mavidir ama bazen ışığa göre gri gibi görünebilir. Ve e, gövdelerinde e, o karakteristik T çizgileri görünür. E, safkan sayıkanın görüntüsü temel noktalarıyla bu şekildedir arkadaşlar.
Hiçbir zaman e, sayıka erkeğinin kuyruğu sarı olmaz. Hiçbir zaman sayıka dişisinin ve erkeğinin bütün gövdesi gri ve çok belirgin çizgili olmaz. Böyle görünen balıklar kırmadır ve bu çizgiler genellikle zebra, zebra kırmalarında oluyor. Aslında sayıka gibi cryptoheros familyasından olan Kutter ve Mirne gibi e, sayıkaya daha yakın akraba olan türlerle de çiftleşebilirler ama e, zebra çok fazla bulunduğu için piyasada genelde onunla çiftleştiriyorlar. E, yani illa kırma balık kendini belli eder ama örnek olarak bir balığı gördünüz diyelim, e, gözünüze normal geldi. E, ama karardığında hiç sayıkaya benzemiyor. Yani çok böyle belirgin çizgiler çıktı falan kafasının üstünde. Yani böyle balıklar da kırmadır. Yani sayıka geni hakim bir kırmadır ama sonuç olarak kırmadır. Sayıka ne normalde ne karardığında hiçbir zaman zebraya benzemez ve kafası falan çizgisi çizgili olmaz yani. Suratına kadar çizgili olmaz. E, bu örnekteki gibi. E, böyle çizgiler varsa bunlar zebra kırmasıdır. E, sayıka yumurta stresine girdiği dönemlerde kafadan başlayarak gövdeye doğru kararır. Ya sadece kafası kararır ya da komple kararabilir. Yani bu onun stres seviyesine göre değişir ve gözleri bembeyaz olur. Bazen e, gövdesinde hafif dikey çizgiler çıkabilir ama böyle kafasına kadar çizgi olmaz sayıka karardığında, çünkü komple kararmıştır yani. Ee, özellikle kafa kısmı strese girdiğinde komple kararmıştır. O yüzden çizgi falan belli olmaz yani. Ee, size trajikomik bir örnek daha göstereyim. YouTube'a sayıka yazdığınızda bir sürü sayıka ile ilgili yerli yabancı e, video çıkıyor. Bilgilendirme videosu ve birçoğunda kapak resmi olarak bu balığın resmi var. Birçoğunuz mutlaka görmüşsünüzdür. E, bu balık safkan bir sayıka değil arkadaşlar. Sayıkanın e, karnında böyle sarı bir bölge olmaz. Ben bu balığın sayıka olmadığını en başından beri söylüyordum ama bu videoyu hazırlamadan önce e, kırma sayıkalarla ilgili biraz bir şeyler bakmak istedim internette ve tesadüf bir yabancı e, aquariumla ilgili bir sitede bu balığı gördüm ve altında zebra kırması olduğu yazıyordu. E, güzel bir balık ama safkan sayıka değil. Gözleri haricinde hiçbir şey sayıkaya benzemiyor. Ne gövdesi benziyor ne kuyruğundaki e, sarı bölge ve mavi çerçeve falan, yani sayıkada böyle bir şey yok. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. E, bir de kırmaların haricinde aynı boyuttaki Amerikan cikletler arasında e, boyut olarak sayıka sınıfında olan Rainbow ciklet diye bildiğimiz bir balık daha var. Bu balık renk olarak pek alakası yoktur sayıkayla ama şekil ya vücut yapısı, e, yüzgeç yapısı olarak sayıkaya çok benzer. Ama dediğim gibi aslında alakası olmayan bir balık. Diyelim bir pet shop'a gittiniz.
E, Sajica sordunuz. Adamın elinde Sajica yok ama Rainbow var. Bu abimiz e, bütün iyi niyetiyle tabii ki Rainbow cikleti Sajica ile aynıdır. Da yok, e, bir farkı yoktur. Ya hatta daha güzeldir gibi laflarla Rainbow'u size itelemeye çalışacaktır. Bunu yemeyin. E, Rainbow Sajica değildir. E, bir alakası da yoktur. Bu arada Rainbow da son derece güzel bir balıktır. E, Sajica'nın nasıl masmavi gözleri varsa Rainbow'un da kıpkırmızı gözleri vardır. Şahsen benim hoşuma gider yani. E, gayet beslenebilir, tercih edilebilir bir balıktır. Sajica gibi kolaylıkla karma tanklara uyum sağlayabilen bir balıktır. E, o yüzden buradan Amerikan Rainbow bakılmaz gibi bir sonuç çıkmasın. Sadece Rainbow Rainbow'dur, Sajica değildir. İsteyen bakar, isteyen bakmaz arkadaşlar. O yüzden kimse kimseyi kandırmasın diye bunun bilgisini vermiş olayım. Ee, arkadaşlar sanıyorum bu konuyla ilgili ekleyecek pek bir şey kalmadı. Elimden geldiği kadar detaylı anlatmaya çalıştım. Lütfen dikkate alın ve Sajica ile ilgilenen arkadaşlarınızı veya Facebook'ta falan aquarium gruplarında vakit geçiriyorsanız orada Sajica'ya ilgisi olan insanları bu videoya yönlendirin. Ben bazı gruplarda bireysel paylaşım yapıyorum ama YouTube kanalımla alakalı bir şey paylaşmıyorum. Çünkü e, reklam yapıyormuşum gibi algılanıyor. Hoşlanmıyorum. E, hoş olmayan muhabbetler oluyor. O yüzden siz denk geldiğiniz insanları yönlendirin. Bilgilendir, yani bilgilensinler ki aldatılmasınlar. Emekleri boşa gitmesin, hevesleri kaçmasın. E, yani başka bir şeyimiz yok, amacımız yok. Onun haricinde e, videoda eksik olduğunu düşündüğünüz bir şeyler varsa veya merak ettiğiniz başka bir konu varsa yorumlar kısmına yazın. E, o konuyla ilgili de bir içerik hazırlamaya çalışırım. E, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans.